Buyurun Sayın Müdürüm, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Maşallah.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Şu an bulunduğumuz yer yerinde dönüşüm projelerinden biri olan Adıyaman Merkez Bahçesaray sitesinde bulunmaktayız. Bahçesaray sitesi depremde ağır hasar alarak yıkıldı. Bu site sakinleri bir araya gelerek Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığımız tarafından başlatılmış olan yerinde dönüşüm projelerine başvurdular. Yerinde dönüşüm projelerine başvurarak inşaatlarına başladılar. 7 ay gibi kısa sürede ise inşaatlarını tamamlayarak evlerine yerleştiler. Bu sitemiz bizim için yerinde dönüşüm bazında vatandaşların evlerine yerleştiği ilk site özelliğini de göstermektedir. Bizim burada önceliğimiz depreme dayanıklı, dirençli yapılar inşa etmek. Zemin etütünden demir teslimine, akabinde beton dökümüne kadar tüm aşamalar müdürlüğümüz tarafından da denetlenmektedir. İnsanlarımızın daha sosyal, daha güvenli, daha ferah ortamlarda yaşamaları için ise elimizden gelen tüm gayreti ve çabayı göstermekteyiz.
Devletimizin verdiği hizmet de güzel. Çünkü
Bunları hibe kredi destekleriyle alıp tamamladınız. Yaptınız.
Evet, kredi desteğiyle bunlardan memnunuz, razıyız.
Çok Depremde bu evleriniz ağır hasar aldı.
Ağır hasar aldı.
Yıkıldı.
Yıkıldı. Evimizin yapılışı, devletin katkısı, o bizi ihya ediyor. Minnet duyuyorum.